Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyoruz gençlik?
Hoş, hoş geldin.
He? Yine dereyi depeyi yediniz mi?
Alo.
Selamünaleyküm. A Abim ne oldu sana ya?
Aleykümselam, hoş geldin. Ya bu gece çok hastalandım yavrum.
Ne hastalanması ya?
Vallahi çok yatamadım.
Niye?
Yani, öldüm öldüm canlandım. Şey, öksüre öksüre.
Allah Allah. Niye?
Yani şey beni şuradan taksiye bindir, sen yorgunsun.
Yok götürmeye götürürüm de kalsana ya. Niye gidiyorsun sen?
Gidin yavrum ya şey.
Emine de istiyor.
Kız da şey tek kalınca korkuyor korkuyor.
Yok kendi gönderdi canım bir hafta kalsın diye. Ne oldu?
Tamam da sağ ol Allah.
Bir şey mi oldu hala?
Vallahi bir şey yok.
Bunlar buna geldi.
Ne olabilir?
He?
Geldi, gel diyor bana.
Ben bir haftada Murat'ta kalayım, bir hafta burada kalayım. Öyle geldim o niyetine.
He.
Ama hastayım yani. Hani yine başınızı ağrı, ağrıtmayın. Emine yine beni doktora getirsin. Orada hastane yakın.
Allah Allah.
Anladın mı? İşte bak şey...
Anladım canım.
Nandı öksüre öksüre Ela'ya bağırdım ben kalkamadı yataktan.
Vallahi Ela filan korktu ha. Bir görsen.
Çabuk Ela dedim. Çabuk su getir kızım, ben de yarışamıyorum dedim.
He.
Boğuluyordum ha.
Çatlayacaktı, boğuluyordu.
Allah Allah.
Öğüre öksüre, öğüre öksüre.
Öyle bir mosmor oldum.
Kalkayım da oturun lan geleyim demiyor.
Nerede yatıyordu?
Aa burada. Sultan abla dedim kalksana dedim, biz size bağırmasak yine kalkayım demiyor.
Eyvah eyvah eyvah.
Ela sen koş kızım çabuk bana su getir dedim, ben gelemiyorum yarışa.
Allah razı olsun.
Oradan kalkıp gelen adı Ela su getir.
Ee, Ela iki bardak su içirdi, kendime geldim.
Kaldırdım onu kalktı. Su geç, su içirdiğinde dedim o zaman suyu içince ferahladım. Göm mosmor morardı.
Vallahi
Babam da dedi bok bir içmeyeyim Cigarayı içti geldi yattı.
kalbim duracak gibi oldu.
Yattı başladı öksürmeye.
Allah Allah.
Öksürüyor, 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 öksürüyor. Öğürüyor, öksürük nasıl bir öksürük biliyor musun? Allah göstermesin. Böyle sanki hem öğürüyor hem öksürüyor değil mi Sultan abla?
Evet, boğuluyordum, boğuluyordum.
Tüh.
Dili boğazına kaçtı sanki babam gibi.
Görümcene sen mi bir şey yaptınız yoksa?
Ben, ben, beni ne kızar Emine Hanım, ben ne yapayım? Benim aklım çıkıyor zaten Emine'den.
He?
Hasta yaptın diye. Ben bir şey bile şey yapmadım ki.
Sen mi bir şey yaptınız yoksa?
Ay bir şey
Suyuna falan ilaç mı attınız yoksa?
Lan birisi de esas sanır, gerizekalı.
Siz bu görüm...
Daha ne getireceğim? Ben öyle bir insan mıyım?
He? Ağabeysinden, kardeşinden bıktım deyip bir de abasına da mı yaptın?
Sultan abla öyle bir şey yapar mıyım ben?
He?
hayatta yapmaz.
Milleti kandırdı, çorbama çatalıyla kattı diye.
Ha, ben kendime inanmam da sana yine inanırım.
He. Bak.
Sana, kendime güvenmem, sana güvenirim.
Çatal iğne atmış babamın çorbasına.
İnanıyor musun Sultan abla? Vallahi billahi yalan.
Öyle bir şey yapmaz. Onda Allah korkusu var kadında.
Bak orucu ağzım valla.
Şöyle küçük diye atmış. Büyük atsaydı ölürdüm diyor. Küçük atmış.
Yalan Sultan abla, Kur'an çarpsın ki atmamışım da. Allah'ım bak dünyada Allah beni kulluktan ret etsin.
Yok. Biliyorum ya, biliyorsun. Yok.
Sen öyle şey yapar mısın Allah? Allah'tan korkmayan insan yapar onu. Sen Allah korkusu var.
Yazm yazma da ne güzel olmuş sana.
Ha annen hediye etti.
He? Vallahi billahi.
Yumuşak yine çalışsın,
Ha sağ olsun.
Al yazmalı olmuşum.
yakıştı. Sarı yazmalı,
Al, ah,
Baksana.
Boyabat'ın yazması.
ha vallahi.
Kastamonu, Boyabat aynı.
Kastamonular ay böyle mi örtünüyor?
Hep bundan ötürüyorlar.
Tabii. Kastamonu bundan örtüyor.
Ha. Sarı yazma yakışır insanlara.
Etek sarı, sen etekten sarısın.
Değil mi?
Vay be, aşkımız buraya kadarmış ha.
Aşkımız buraya.
Ben de şu nöbetleri bitireyim dedim. Güzel güzel sahur yaparız, iftar yaparız.
Sağ ol.
Bu akşam da nöbetçiyim ben. Yarın akşam da nöbetçiyim.
Ay. Allah, Allah kolaylık versin.
Amin.
Rabbim güç kuvvet versin de.
Amin, amin canım benim.
Kazasız belasız inşallah.
Amin.
İşiniz rast gelsin yavrum. Allah'ım uzun ömürler, hayırlı yaşamalar versin.
İnşallah. İnşallah alacağım inşallah da olmadı yani.
Allah'ım hayırlı insanlara yoldaş etsin. Zalimlerden korusun. Şurur.
Hani kardeşin nerede?
Yat.
Daha kalkalı epey oldu ama üstünü başını ancak giyiniyor.
Hali yok yok. Ya işte o öyle öyle düzelecek ama ileride.
Hapı yuttun mu? Çorba içtin, hapı da yut, terle.
Yok, e, o terler ya, yapmam lazım.
Sen de gelecek misin Emre?
Geleyim.
Gel hadi sen de gel beraber gidelim. Gel.
Geleyim. Birini götürürken birini götür. Birimiz birimiz delimiz gibi birimiz bir yol götür, birimiz birini götür.
He, sen de yoldaş ol bize.
Ben de kalayım orada bir, bir başınızı yiyin orada olun.
Ha bir haftada sen kal orada.
Ha. <laughs>
Babamla biz beraber burada yola gideriz.
Allah.
Bakacağız.
Suzan da bir isteğin ne varsa söyle.
Sağ ol, Allah razı olsun. Canına sağ olsun yeter.
Karıyı iki gün tutamadın evde. Bir isteğin varsa diyorum.
Ben vallahi aylarca kalsa ben severim onu.
He.
O biliyor.
Yok, onunla, onunla ilgisi yok ya.
Ben ona deminden beri söyleyeyim anlamıyor.
Yani zaten şey diyor.
Emine gel dedi bana gideceğim diye.
Emine niye gel diyorsun ha?
Diyor ki anne diyor, ister istemez uyuyamıyorum, kork, korkuyorum diyor.
Dün üç kere aradım.
Ya aslında şey, korkmaz da o niye öyle korkuyor ben anlamıyorum.
Bir de bu şimdi şeyden bir haber alamadı. Bence bu bunun için. Neydi onun adı? Bu karıda da kabahat var.
Şafak'a sen ulaşamadın mı o gün?
E?
Buna Şafak hastanede yatıyor dedi. Bilmem ne
Evet.
Sen ulaşamadın mı Şafak'a?
genesi.
O gün aradın ya.
Yok. Aramadılar.
Ulaşamadım.
Eyvah eyvah ya. Tüh.
Açmadılar.
Neyse şu erkeğe bir bakayım ben bir.
O zaman bilmeden aman ya.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Erkek.
He?
Kardeş ben gidiyorum diyor.
He?
Gidiyorum ben diyor.
Kim?
Halam.
Ne diyor?
Gidiyorum ben diyor. Gidiyorum.
Gidiyor mu diyor?
Evet.
Niye?
Hastalandım ben diyor.
E gidene kapı açık, ne yapacak?
Ne yapacaksın?
E şimdi bir karıya bakamadık. Bir hafta o sana baktı.
Ee,
Bir, bir hart, hartuna bakamadık diyecek de şimdi.
az içsin ciğeri.
Çok mu içiyor?
Çok içiyor.
Allah aşkına.
on dakikada yirmi tane içiyor.
Ne diyorsun sen ya? Seni de dinlemiyor. yirmi tane civara içilir mi abi ya? Hemen gezmeye hazır.
Bak görüyor musun?
Hemen hazır.
Kendisi dedi bana bak.
Hemen hazır. Hep.
Gitmiyorum ben o zaman.
Kız bir dur iki dakika bit. Bir lavaboya mayaboya gireceğiz.
Gitmiyorum ben.
Nereye gitmiyor?
Kendisi hazırlandı diye ben de giyindim.
Bak ne diyor, yirmi, yirmi tane sigara içiyor diyor.
Kim?
Kral.
Kral canım yanına ekleme yapmayınca olamaz.
Olamaz mı? Küçükken de mi böyleydi?
Küçükken çok aksiydi ya.
Allah aşkına.
Ha, haklı da yani çocuk. Ha, çok aksiydi, beni çok dövüyordu.
Allah aşkına.
Beni vallahi saçımdan tuttuğumu küt diye atıyordu.
Niye, ne istiyor senden?
Bu herhalde o
İşte hırsını benden alıyordu demek ki. Bir sövmeler.
sana o alışmana var diye demin kızdım ya.
Bir sövüyor, bir sövüyor, bir küfürler ederdi.
Bak. Bak sen küçük adama bak ya.
Kim, kimseye bir şey yapamıyor, benden alıyordu hırsını.
Hırsını.
Heh. Ben de onun köpeği vardı, köpeğini alırdım, saklardım. O da gidiyor, bızık, kozu götürdü. Senin ananı avradını <laughs> bağırdı sokaklara doğru.
At. Köpeğinin adı neydi?
Unuttum ne bileyim.
Vay be. Kral köpekte de seviyormuş ha.
O köpeği bir seviyordu, bir seviyordu. Çok güzeldi köpeği de. Böyle merdivenden çıkan olsun, hiç sessizce arkasından topuğundan kapıyordu böyle.
Isırıyor.
Isırmıyor da korkutuyordu. Adam bir akrabamız gelmiş. Tam kapıya yanaşıyor, o ayağından bir ısırmış. Isırmamış da böyle sıkıştırmış. Adamın merdivenden kendini atazmış korkusundan. O kadar yani şey, çok akıllı bir köpekti ya.
Eyvah eyvah. Gitti.
Buna görükmeden gitmiş bir bahçede ölmüş. Bu arar, ağlar, ağlar, ağlar. on beş gün aradı. Ölüsünü buldu sonunda.
Buldu.
Evet, sahibine görükmek istemezmiş yani, öleceğini bilirmiş köpekler.
Yaşlı mıydı?
Ya şöyle süs köpeğiydi o.
He.
Küçük.
Küçük.
Fino köpek, fino.
Ha.
Hırçın. Dur şimdi. Ah bu görümce yok mu var ya. Bu ne yere bakan yürek yakan. Sessiz atın çiftesi sert olurmuş.
Dur şu an niye gelmedi? Biz şu Ahmet'i bekliyoruz. Ahmet oralarda. Ahmet dur Ahmet. Ahmet gitme Ahmet. Senin hanımı da getiriyorsun.
Orada kalacak.
Senin hanıma gidiyorum.
He?
Hanım da gidiyor senin.
Niye?
Ben de gideyim diyor. Bir haftada ben kalayım diyor.
He?
Bir hafta ben kalayım diyor. Kalsın mı?
Yok.
Nasıl yok?
Pişman olur.
Niye? Allah aşkına.
Vallahi pişman olur.
Tüh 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 tüh. Bu Emine sana ne yaptı böyle ya? Kız, kız üzülüyor ama kızı affet kızı. Emine'yi affet Emine'yi.
He?
Emine'yi affet Emine'yi.
Yok.
Nasıl yok? Kız üzülüyor.
He?
Üzülüyor kız, üzülüyor.
Hayır. O bit, o bitti gayrı.
Bak. Neden?
Yok.
Bak. Allah Allah. Allah Allah. Kral sen böyle kinci değildin ya. Yapmazsın sen ya.
Hayır.
İyi hadi kardeşin yanına bir gidelim.
Hayır, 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 hayır. Yanlış konuşuyor.
Tamam. Doğru sen haklısın. Hadi kardeşin yanına doğru gidelim bir.
He?
Kardeşin gidiyor, bir vedalaş hadi.
Yok, gidemez buraya.
Nereye gidemiyor? Hazırlandı gidiyor.
Yok, gitmez, yalan söylüyor.
Nasıl yalan söylüyor? Hala. Gel hele buraya bir.
Yalan diyor.
Bak. Eyvah eyvah. Bizi yalancı çıkaracak ya şimdi.
Hastayım Ahmet, hastayım.
Niye gidiyor?
Hastayım, hastaneye gideceğim. Hastayım yani, bir de sen zaten yani şey yapıyorsun. Hastaneye götürsün Emine beni. Ya kızlar götürsün.
Ben ben götürürüm seni.
Yok yok.
Buradaki doktorla daha iyi.
Yok.
Bu babamın özel doktoru var.
Benim doktorum ayrı.
İyi canım, kendin bilirsin.
Yine gelirim ben.
Hayır, bir şey diyen ne olmadı ki sana.
Yo ondan değil değil. Bu gece sen duymadın.
Yalanın benden bilinir.
Ben ölüyordum.
Biliyorum, bil, uyuyor.
Bu gece.
Evet, boğuluyordum ya. Öksüre öksüre. Mosmor oldum.
O sigarayı bırak, bırak. İlkinci içtiğin sigarayı bul.
Tamam. Doğru. O yaramadı.
Hangi sigaraymış o?
Ee, ne diyordu? O sigaranın adı neydi? Pelminat mı?
Ya bu cebinde görsetme kendini.
Ha, doğru söylüyor.
Eyvah eyvah.
Fiyat, fiyatı düşük. elli sekiz lira mı ne? Sen ondan alıyorsun.
Kötü mü o?
Kötü tabii.
Şundan.
Ha bu kötü bu canım. Polo diye sigara mı oluyor ya?
Parlament içeceksin sen, parlament.
Ya ölüyordum, ölüyordum. Evet, onu sen içmedin. Doğru söylüyor. Belki onun da etkisi var.
Sen parlament içeceksin abi.
Şey Fazi'yle şey kurtardı beni. Su getirdiler, su içirdiler de.
Bir bağırdıydım Ela bir koş. Ela koş çabuk gel.
Hı.
Sana açacaktım telefon biraz daha devam etsin.
E açsaydınız ben gelir alırdım, bakardım hiç olmasa. Baktırdık ettirdik iki dakika. Ne olacak yani? He?
Dedim öleceğim galiba.
Allah Allah.
Nefesim kesildi ya. Şimdi niye başınıza ağrıdı?
Ya benim benim ne gidiyor sana Sultan abla anlat vallahi benimle ben aylarca dursam vallahi gitme şey yapma.
Ya hayır, ilgisi yok, ilgisi yok.
Ben dedim kalalım diyor.
Şey ya sırmaya ya Emine'ye getir, sırmaya getirtirim hastaneye.
Ya.
Ben aşağıdan bir kontrol ettiririm.
Oradan Ümraniye'ye gideceksin ha?
Evet.
İyi Allah.
İki kardeş.
Allah acı şifalar.
Amin. Sana da bana da hepimize.
He?
Sana da acil şifalar versin.
İnşallah.
Sen çorba içtin mi?
He?
Soğuyor çorbası kalk çorba soğuyor.
Ya biraz soğusun.
Sinirlenme.
Hayret bir şey ya.
Hayır bu lafta ne var? Aa, bu hareketi beni mahvediyor.
Oh, bir laf söylüyor, bir lafa geçiyor.
Kardeşinin yanında bir horozlansız bir dur. Allah Allah. Adam bir vursun masaya. Çıkarsın. Baksana küçükken doğuyormuş alamı.
Küçükken döverdi beni. Gücü yet yetmediği zaman ben öyle. Anam evire çevire döverdi.
Tüh. Ya sen
Bir tepme koydu mu kapının ağzında.
niye hastalandın bilmiyor ki ya.
Kork, çok korkuyordum ben.
Geçen geldiğin aynı oldu. Bir sefer geldiğin aynı oldu.
Bakamıyorsunuz karıya.
He.
Bakamıyorsunuz karıya.
Kendine <laughs> baksın yeter.
Eyvah eyvah eyvah.
Değil mi Ahmet?
Arkasından bir şey çıkar görürsün.
Ne çıkaracak?
Göreceğim.
Tüh. Ne yaparız, nereye gideriz biz? Hangi dağa taşa vursak kafamızı?
E hadi hazırlanmışsınız. Verin gidin. Verin.
Hanımı da götürüyorum.
İyi getir getir.
Kalsın bir hafta.
Kalsın.
Kalsın tamam.
Kalsın da ağzından burnundan gelsin. Bir ton dayak geri de geri gelir.
Ki, kimden?
Vallahi bana kimse vardığım yerlerde gülle açılır. Kimse bir şey diyemez bana.
Oo, bin lafa geçiyor.
Vallahi güller açılır vardığım yerde.
O, o, o çına her yerde ötmez.
Kimse bir şey demez. Sen kendini mi sanıyorsun? O eve ne güller açtırıyorsun bak bir kere sen.
Hiç.
Aa, neler söylüyor, neler söylüyor.
Sen kiminle dans ediyorsun farkında değilsin. Ha.
Dayak yiyip de geleceğim için. Kim beni alnını karıştırın beni dövecek insanım. Dövdünüz mü yoksa Sultan?
Ağzına sıçaracak. Buradan yazacağın şu kağıda.
Şöyle şeylere kaldıramıyorum. Emine'nin sesi de kalın ya.
Selamünaleyküm.
Aha.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aha bir erkek daha geldi.
Bak.
Onun derdi başka şimdi.
Damızlık geldi.
Gidiyor halan gidiyor.
Nereye gidiyor ya?
Gidiyor.
Hasta oldu evine gidiyor.
Hala gidiyor.
Hakkınızı helal edin.
Hadi.
Gidin.
Babası nasıl da fena olsun da.
Vallahi ölüm var dünyada. Bir de bakmışsınız.
Ateş
Belli olmaz sen.
Hadi düş yola, düş, düş.
almaya mı gelmiş ondan sonra?
Sen gitmeyince gitmez de bunlar.
Ha.
Lak lak arıyorlar zaten bunlar.
Bak. Hı. Hı. Bu da yalak spor.
Ya diyor ki
Tamam yavrum, hadi.
Hı.
ah iki oğlum diyor Allah'ım iki. İkisine
Bu da
Lak lak arıyorlar.
de uzun ömür versin diyor.
bu da yalak spor.
Sen bizde de kalsaydık ya, nereye gidiyorsun sen?
Ya bir hafta da sizde kalacaktım. Hastalandım yavrum.
Maşallah iyisin, nasıl hasta?
Ya bana demiş. Ya cami ne kadar eski olursa olsun rütbesi yeni durur. Ben de onlardanım.
Doğru söylüyor.
Hadi kal
Hadi.
Hadi kardeş.
sağlığına.
Hadi güle güle.
Ay, kendine iyi bak.
Hadi güle güle. Tamam. Tamam. Geberdim ilk de haber verirse.
Allah korusun.
Bak bak.
İnşallah.
Ay inşallah.
Allah korusun, nasıl konuşuyorsun sen öyle ya?
İnşallah.
İnşallah
Allah
Niye öyle konuşuyor?
iyileşecek.
korusun ya.
Niye öyle diyor bu?
Yavaş yavaş iyileşeceksin inşallah.
Ne oldu baba?
İnşallah.
Niye öyle söylüyor?
Yok.
Ne oldu?
Yani gidiyor diye bana kızıyor bana. Sana. Seninle ilgisi yok, gitme demek istiyor ama şey has, inan ki bu gece çok ağır ağrıdım.
Sen çantayı Murat indir aşağı.
İyi abi ben gidiyorum geliyorum. Var mı benden bir isteğin?
Canın sağlığı oğlum.
Hadi dikkat et.
Hadi.
Hadi görüşürüz. Ben bırakıp geleyim o zaman.
Tamam hadi.
Hadi Allah'a emanet ol.
Hadi güle güle.
Aldım burada canım.
Vay anasını be. Vay be. Ne güzel gidecektik, oturacaktık halam be. Yapma be de gitme be, otur şurada gezdireyim ben seni. Gel bir sahile götüreyim.
Yavrum sağlık olsun yavrum.
He.
Yine gel.
Birer bardak çay içersin.
Yine git.
Oradan geçerdiniz.
Gelirim.
He. Boncuk. Bahçemiz nasıl? Bahçe nasıl? Güzel mi?
Çok güzel, çok çok. Ya bahçenize çok sevindim yani.
Sen buraya daha önce gelmedin mi? Geldin.
Kaç kere geldim canım, üç kere geliyorum yanına.
Aynen. Aynen hala. Hadi bakalım. Seninki seninki kızdı ama sana.
Sen arabayı getir şuraya ver.
Vallahi kızdı. Neyse hadi. Gel.
Duruyor lan, sallanıyor aşağı.
Gel buraya buraya.
Gel hala gel.
Beni bindir şuraya.
Otur.
Kocamı koyun kaç.
Otursana sen evde, ne yapacaksın?
Sana ne? Süleyman Efendi, Süleyman Efendi, Süleyman Efendi dedi.
Gezme deyince var ya, akan sular duruyor.
Tut elimden.
Osman'ın anası da öyle.
Sen demeyle gidiyor mu öyle her yere?
Hadi seni seviyorum.
Osman'ın anası da öyle diyormuş.
Allah'a emanet. Halam kendine iyi bak.
Nereye gidiyorsun da boyuna boyuna şey ya, hepsinden bir laf alıyorsun ya.
Allah'a emanet.
İndirmem beni, inan ki inerim bak ha. İnerim.
Hava alır yani, biraz değişiklik olur.
Tabii canım. Hemen.
Şey, benim şuraya gelip arabayla Emine beni arada bir dışarı çıkarıyor.